Arkadaşlar bugün online kafa topunda arkadaşlar e, yaklaşık e, yüz otuz liralık bir e, elmas satın aldım beyler sizler için ama e, şimdi dur önce şunu alayım. Tamam. Beyler normalde yüz otuz lira ama inanılmaz bir şey arkadaşlar. Şimdi e, baktım abi, oyuna girdim. Hani bu bizim dükkanda gördüğümüz şu şey yüz otuz lira ya. Abi yüz otuz liradan kırk beş liraya düşmüş. Hemen aldım abi çünkü böyle bir fırsat kaçmaz. Yanımda Emre var. Emre'yi de zaten çarkı çevirdikten sonra maçlar yapacağız. Ee, on tane özel çark çevireceğim. İlk bir tane e, normal çarkımız varmış. Onu çevirelim. Burada Emre hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet. Şimdi
İnşallah bugün açılacak.
inşallah.
<laughs>
Ha.
Dürü dürü dürü. Dün dün dün.
Dın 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 dın. Bir on altın daha vereymiş. Güzel olacaktı. Tamam. Ee, başlayalım arkadaşlar o zaman. Tamam, ben reklamı geçip geliyorum. Evet beyler, olmadı. Ee, bugün açılmadı maalesef. Yarınlara.
<laughs>
<laughs> Başlayalım. on tane. İlk ile başlıyorum abi.
Ben çevireyim lan. Ya pislik çevirdi.
Hadi ma şey, maske gelsin.
O ballı.
Hadi lan iki milyon. Allah kahretsin ya. iki yüz yirmi bin. Lan.
Dur bak ben çevireyim bak benim elim uğurludur.
La dur.
Bak ben çevireyim bak benim elim uğurludur.
Dur. Şimdi sen çevireceksin.
Ben çevireyim işte.
Çevir bakalım. Çevir.
Bismillah.
Hadi bakalım. Maske gelirse. Sakın. Allah cezanı vermesin. Ya abicim ya. Neyse dur. Krampon geldi, bravo. Gel öpeyim lan seni. Aslansın. Bakalım bunun değeri ne kadarmış abi.
Şimdi bakıyoruz dört lira. <laughs>
Ya git. Dur. Daha ileride mi? Aa, daha ileride. Oo.
Hayır.
Aa. Ama satmayacağım kanka.
Bana niye sor?
Şerif ayakkabısı.
Şerif.
Hadi bakalım.
<laughs>
Dur. Yanlışlıkla videoyu kapatırsam.
Aman ha.
Hadi.
Tersten çevir.
altmış yedi altmış yedi. Dur gene ayakkabı Allah.
Tersten çevirirse.
Hadi lan güzel bir şey gelsin. Emrecik sıra sende. Abi maske çıkart haydi haydi haydi.
Al dön arkanı, ben sana söyleyeyim ne çıktığını.
Tamam yok ben de geleceğim.
Gel zaten buradasın. Allah. Tableti kırıyordum lan ekranı.
Aslansın haydi bakalım. Haydi lan güzel bir şey gelsin. Kötü bir şey gelirse aslansın.
Aslanım.
Aslansın.
Ay.
Şimdi bu kaçıncı oldu? Dördüncü değil mi?
Yani daha on tane mi çevireceğiz?
Hı.
Hadi bakalım. Niye sen niye tersten çeviriyorsun? Ee,
Ulan bir anda bir milyon dokuz yüz bin gelecek diye heveslenmiştim ben. Ya.
sen çek bak, benim elim uğurludur, bak bak ben çevireyim hepsini.
Senin el uğursuz. Sana elin uğursuz mu diyen oldu? He?
<laughs> Hayır.
Abi ben çevireceğim ya benim videom kanka.
Ben. Ben çeviremedim.
Ha, dur dur.
İyi kötü bir şey çıkar inşallah.
elli yedi elmas gelsin bari. İyi güzel. Yes be! bir milyon sekiz yüz bin. Abicim. Abi bala bak. Bala bak. Bala bak. Bala bak. Abi git ben çeviriyorum. Git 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 git. Bir de maske gelsin. Haydi. Hadi hadi. dokuz yüz bin. Abim. <laughs> Bu kaç bu kaçıncı oldu kanka?
Altı.
Altı mı? Yok lan altı olmadı.
Yok. Yok bayağı. Yok.
Abi maske gel.
Allah.
Maske maske maske. Maske gelmedi. Allah cezanı. Yok.
Bak ben çevireyim.
Dur. Şimdi bizim iki bin yüz abi daha çok var. Hmm. Dur şimdi. Şu an ufak bir hesaplama yapıyoruz. Bir tane daha çevireceğiz. Sonra bitiyor beyler. Hatta biz iki kanka bir maalesef.
Bunu da ben çevireyim.
Yani sana çeviremeyeceğim.
Bak ben çevirmediğim için bunlar geliyor.
Abi bir maske bekliyordum ya.
Bak ben çevireyim, maske gelir belki. Dur ben çevireyim. Ben çevireyim.
Çevirdim ben çoktan. Ben çevirdim.
Geliyor mu? Geliyor mu? Neyse o da güzel.
Güzel. bir milyon beş yüz bin ama maskeyi kaçırdık. Evet beyler. Şimdi Emre ile maç atacağız. bir milyon beş yüz bin.
Ya paraya bak ya. Ballı ya.
Ee, ballı.
Bir de benim paraya bak ya.
Ballı. Tamam. Şu markete bakasım geldi.
Markettekiler çok pahalı ya. Ben,
Ama bak ben bu şu an bunları alabilirim. Dur. Şu Tsubasa. Haydi. Haydi bastırına kapsu. Dur, haydi bastırına kapsu. Dur.
ben Minecraft alırdım ya.
Minecraft. Minecraft. Alsam mı ki lan Minecraft'ı? Yok. Hadi Emre ben sana istek atıyorum da ben seni şöyle güzel bir terlik ile karşılayayım.
At. <laughs>
Ne seçelim? Bizim tatlı tatlı terliğimiz nerede? Oo. Oo. Bunu al, kullanayım mı?
Ben ne bileyim.
Kullandım.
Kafayı yemiş.
Vallahi Pele terlik ile futbol oynayacak, bakalım nasıl olacak.
Pele.
Hmm. Pele değil mi biliyorum bunun adını? Pele. Hmm, Pele'yi kim bilmez ya. Yani yüzyılın oyuncusu. Ben seni bunlarla karşıladım kanka.
Hadi hadi.
Hadi. Hadi ben gene elmas ayakkabımı alayım. Değil mi?
Al hadi bir şey sen de artık ama ya.
Hı? Elmas şey aldım. Emre sen bizi istersen maç at. Rastgele güç olsun mu? Eğlenceli olur.
Tamam ben atıyorum.
Tamamdır. Şu an böyle altı yüz yok.
Ben açayım biraz.
Rastgele güç ayarla. Hadi bakalım.
Direkt galibiyeti on.
Abi on tane niye yaptın ya?
Aman boş ver. Hı.
Hmm, şu tipe bak ya.
Hemen lan benim tipimde aynı ben.
<laughs> Türkiye kombini.
Bana ben. Ona, o ne taraftar lan öyle. Allah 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 Allah.
Sen gel buraya. <laughs>
Ben ne yaptım? Abi top içimden geçti. Bu nedir? Bu nedir? Bu nedir? Sağ ol <laughs> kanka.
Rica ederim. Abi bana da hep ateşli top çıkıyor ya.
Zaman geçsin.
Benim de top dondur.
Haydi bastırnak kapsu. Hayır. Oh be.
Ulan o gol değilse.
O gol değil tabii gol.
Kanka biraz gel ya. Hep böyle bekleme.
Yok kanka sağ ol. Geleyim mi lan?
Gel lan.
Geleyim mi lan?
Gel lan.
Hey.
Dur lan, klon kaleciye gol atarsam. Abicim klon kaleciye.
Gol atılmaz ki. <coughs>
Ama ben bir kere atmıştım. Tam bacak arası.
Aha bacak arası. Sağ ol kanka. Kankam. Aa!
Boşa boşa. Çık lan kalenden, çık. Lan adamsan çık lan.
Adamım lan.
Lan çık çık.
Ya.
Daha yüz altmış saniyemiz var. Lan çıksana lan kalenden.
Çıkmıyor. Ya. Allah.
Büyük kafaya karşı güzel savunacağım. Bu ne lan? Heh, güzel gol.
Allah.
Ulan.
Hadi.
Za.
Ya Allah'ım ya.
O gol değilse. Hemen şimdi boş boşa.
Ya o. Lan.
Neden bağlantın? O gol kaçmaz. Kaçmaz o gol. He he.
Uhuhuhu.
Yalnız topu dondur kısa bir süreliğine. Yani o girecek.
Ya Allah'ım ya. Lan ya.
Şimdi ben sana gülüyorum. Oo, büyük kafaya gol.
Ya.
Oo. Ha.
Hadi lan sıkıya savur lan. Hadi. Hadi sıkıya savur.
Oy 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 oy. Artık Emre yok. Ne?
Güzel gol yedin kanka. Bundan sonra yamki yok. Küçük lan kalenden.
Hep ben çıkıyorum, bir kere sen çık.
Ben zaten çıkıyorum abi. Ben senin gibi kalede durmuyorum. Ben senin kalende hazıra beklemiyorum.
Ya Allah'ım ya.
Za.
Ya git ya. Allah Allah. Ha.
Farkında mısın bana hep buzlanma çıktığında sana klon kaleci çıkıyor.
E ne yapalım öyle.
İşte Emreciğin şansı.
Hayır. Oh be.
Sen gel buraya gel. Sen gel. Ben sana vuracağım, seni morartacağım. Ondan sonra da golümü atacağım. Sen gel buraya gel. Kelle paça.
Zaten yendin neden de
Kelle. Ee. Yendim belli oldu mu?
Olmadı.
O girecekti.
<laughs>
Evet beyler, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, daha on maç ayarlamış, iki yüz kırk saniye.
Olmadan.
O maşallah. Evet beyler, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.